Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün 24 Haziran Pazartesi, güzel bir hafta olmasını diliyoruz ve gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga bültene başlıyoruz. 9 günlük Kurban Bayramı tatili bitti. Türkiye'yi bugünden itibaren mecliste önemli düzenlemeler, ekonomide atılacak adımlar, iç politikada normalleşme tartışmaları bekliyor. Ekonomi gündeminin ilk maddelerinden birisi çalışmaları süren vergi paketi olacak. Vergi paketinin içinde yurttaşın cebini yakından ilgilendiren düzenlemeler yer alıyor ve bu düzenlemelerin neler olduğu da netleşecek. Yurt dışına çıkış harcının 150 liradan 1500 liraya yükseleceği belirtilmişti. Ancak daha sonra harcın 3000 lira olacağı iddiası gündeme geldi. İktidara yakınlığıyla bilinen Türkiye Gazetesi, AK Parti içinde 3000 liraya itirazların yükseldiğini ve en fazla 1000 ila 15.000 lira olmasının teklif edildiğini yazdı. Vergi paketi tartışmaları sürerken hafta başında CHP ile AK Parti'nin ekonomi kurmaylarının buluşması da önemli bir gündem maddesi olacak. Kamuoyunda tartışmalara neden olan iki önemli yasa tasarısı var. Bunlardan biri 9. Yargı Paketi. Etki Ajanlığı düzenlemesi bu paketin en tartışılan maddelerinden biriydi. MHP'nin savunduğu bu düzenlemenin pakette olmayacağı belirtilmişti. Bu durumun netleşmesi bekleniyor. Bir diğer tartışmalı yasa tasarısı ise sokak hayvanları ile ilgili düzenleme. Bu düzenlemede ötenazi konusunda geri adım atılmayacağı belirtiliyor. Mardin-Diyarbakır sınırında meydana gelen ve 15 kişinin yaşamını yitirdiği yangından sonra Şırnak'ta da 7 köyü etkileyen yangın 12 saatte kontrol altına alındı. Bu arada Mardin Tabip Odası 15 kişinin hayatını kaybettiği yangınla ilgili bir ön rapor hazırladı. Kentte yanık ünitesi olmaması nedeniyle kayıpların sayısının artmış olabileceği belirtildi. Yangında hayatını kaybedenlerden Ubeydullah Buğdaycı'nın koyunlarını, yeğeni Abdurrahman'ın ise amcasını kurtarmak isterken yaşamını yitirdiği ortaya çıktı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kurban Bayramı tatilinde 8 günde 68 kişinin trafik kazalarında hayatını kaybettiğini belirtti. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Türk Dil Kurumu işbirliğiyle yapılan çalışmayla kitaplardaki cinsiyetçi ifadelerin çıkartılacağı belirtiliyor. Milliyet'in haberine göre bir yıl sürecek çalışma süresince kitaplardaki ve masallardaki adam olacak çocuk, erkek sözü, kadın kısmı, karı kılıklı, kızını dövmeyen dizini döver gibi cinsiyetçi atasözleri ve deyimler saptanarak kitaplardan ayıklanacak. İzmir'de bir gün önce anneleri ve iki kardeşiyle birlikte bir otele giden 14 yaşındaki Ege ve 12 yaşındaki Handan Uğraş otel odasında ölü bulundu. Çocukların annesi poliste verdiği ilk ifadesinde otele yakın bir yerden konserve balık ve açık kek yediklerini, akşam saatlerinde ise rahatsızlandığını anlattı. Anne hastaneye gidip otele döndüğünde çocuklarının ölüm haberini aldığını söyledi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Malatya'da önceki gün meydana gelen 4 büyüklüğündeki depremin ardından Akdeniz'de ise dün 4.2 büyüklüğünde deprem kaydedildi. Futbolcuların da aralarında olduğu 29 kişiyi dolandırdığı iddiasıyla yargılanan eski banka müdürü Seçil Erzan, tazminatını ödemediği gerekçesiyle 23 yıl çalıştığı Denizbank'a dava açacak. Diyarbakır'daki Starbucks ve Burger King şubelerine giren bir grup İsrail'i protesto ederken iş yerlerine maddi hasar verdi, bazı çalışan ve müşteriler de darp edildi. Mutlu Şehirler Endeksisi'nin 2024 edisyonu yayınlandı. İngiltere merkezli Yaşam Kalitesi Enstitüsü tarafından hazırlanan araştırmada şehirlerde yaşayanlara yaşam kaliteleri, çevre, toplu ulaşım ve yerel yönetim gibi konularda sorular soruldu. Danimarka'nın Aarhus şehri 1. İsviçre'nin Zürih kenti 2. Almanya'nın başkenti Berlin ise 3. sırada yer aldı. Listede İstanbul 197. İzmir 222. ve Antalya ise 246. oldu. Kısa Dalga Bülten'de sırada ekonomi haberleri var. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, asgari ücrette iyileştirme yapılması gerektiğini söyledi. Sözcü gazetesinden Saygı Öztürk'e konuşan Atalay şu ifadeleri kullandı. Son yılların en zor, en sıkıntılı dönemini geçiriyoruz. Ben 25 yıldır enflasyonun bu kadar ezdiği bir dönem görmemiştim, yaşamamıştım. Avrupa İstatistik Ofisi'nin verilerine göre 2 yıldır uygulanan %25'lik zam sınırına rağmen konut kiraları Türkiye'de %125 oranında arttı. Türkiye, Avrupa'da kiraların en fazla arttığı ülke oldu. Türkiye'yi %12.8 oranıyla Macaristan izledi. Temmuz ayında 5 sigara grubuna zam gelecek. Kanun gereği sigaradan alınan ÖTV Ocak ve Temmuz aylarında geçmiş 6 aylık üretici enflasyonu kadar artırılıyor. Bu 6 ayda üfe %20'nin altında olmayacak. Bu hesaba göre de sigaranın perakende satışı 60 liranın altında kalamayacak. Merkez Bankası faiz kararını Perşembe günü açıklayacak. Bloomberg HT'nin faiz anketine katılan kurumlar politika faizinin %50 seviyesinde sabit tutulacağını öngördü. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. İsrail ordusu Gazze şeridine yönelik saldırılarını sürdürüyor. Hamas'ın yaptığı açıklamaya göre İsrail ordusu Tuffah Mahallesi ve Şati mülteci kampını hedef aldı. En az 42 kişi öldürüldü. İşgal altındaki Batı Şeria'nın Cenin kentinde baskın düzenleyen İsrail askerleri gerçek mermiyle yaraladıkları Filistinli Mücahit Azmi'yi askeri cipin kaputuna bağlayarak götürdü. Görüntüler tepkilere neden oldu.
On binlerce İsrailli her hafta sonu olduğu gibi bir kez daha Netanyahu hükümetinin istifası, Gazze'deki rehinelerin getirilmesi ve erken seçim talebiyle protesto gösterileri düzenledi. Polisin müdahale ettiği eylemlerde 3 kişi gözaltına alındı. Şili ve İspanya'nın ardından Küba'da Güney Afrika'nın soykırım iddiasıyla İsrail aleyhine Uluslararası Adalet Divanı'nda açtığı davaya müdahil olacağını duyurdu. Amerika Hava Kuvvetleri mensubu iki asker Gazze politikasını daha fazla göz ardı edemeyeceklerini belirterek vicdani ret haklarını kullanmayı talep etti. Nükleer silahlarla ilgili Rusya'dan yeni bir açıklama geldi. Devlet Duması'nın Savunma Komitesi Başkanı ülkesine yönelik tehditlerin artması halinde nükleer silah kullanımına ilişkin zamanlamada değişikliğe gidilebileceğini söyledi. Rusya-Ukrayna savaşı sürerken Ukrayna'nın sürekli bombardıman altında olan Harkiv kentindeki akvaryumda bulunan iki beyaz balina aylar süren planlamadan sonra operasyonda kurtarıldı. Balinalar İspanya'nın Valencia kentine götürüldü. İran'da Mahsa Amini eylemlerine katıldığı için ikinci kez idama mahkum edilen rapçi Tumaç Salih hakkındaki idam kararı Yüksek Mahkeme tarafından bozuldu. Fransa'da gelecek pazar günü yapılacak seçimler öncesinde anketler aşırı sağcı partilerin önde olduğunu gösterdi. Anketlere göre Le Pen'in partisinin oy oranı %30'u aşıyor. Kamuoyu araştırmaları Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un liderliğindeki Liberal İttifak'ın oy oranının %19 civarında olduğunu gösteriyor. İtalya'da Hindistanlı bir göçmen işçi traktörün arkasındaki bir makineye kolunu kaptırarak ağır yaralandı. İşverenin işçiyi hastaneye götürmek yerine evine yakın bir yola bıraktığı öne sürüldü. İşçi hayatını kaybetti. Ülkede tepkiler yükselirken İtalya Başbakanı Meloni şunları söyledi. Bu İtalyan halkına ait olmayan insanlık dışı bir eylem. Umarım bu barbarlık sert bir şekilde cezalandırılır. Barcelona Belediye Başkanı konut krizini çözmek, artan konut maliyetlerini düşürmek ve kentte yaşama hakkını sağlamak amacıyla 2028 yılına kadar turistlere ev kiralamanın yasaklanacağını duyurdu. Kültür, sanat ve yaşam haberlerine bakalım. İngiliz rock grubu Pink Floyd'un vokalisti ve kurucularından Roger Waters, Filistin'e destek için Londra'da düzenlenen özel bir etkinlikte sahne aldı. İsrail yanlıları ise etkinliğin düzenlendiği kilise önünde eylem yaptı.
Dünyaca ünlü rock grubu Queen'in tüm müziklerinin yer aldığı müzik kataloğu 1 milyar sterline satıldı. 2015 yapımı Oscar ödüllü Ters Yüz filminin devam filmi olan Ters Yüz 2, 14 Haziran'da vizyona girmişti. Gişe rekoru kıran animasyondan yeni bir rekor haberi daha geldi. Ters Yüz 2 sadece bir hafta içinde dünya çapında toplam 438 milyon dolarlık gişe hasılatına ulaştı. 6 Şubat depremlerinde büyük hasar gören Kahta Kalesi tamamlanan restorasyon çalışmalarının ardından yeniden ziyarete açıldı. Türkiye Milli Takımı Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki ikinci maçında Portekiz'e 3-0 yenildi. Teknik direktör Montella kadro tercihi nedeniyle tepki gördü. Portekiz bu galibiyetle puanını 6'ya çıkararak liderliğe yükseldi. A milli takımda 3 puanla ikinci sırada yer aldı. Türkiye gruptaki son maçını 26 Haziran Çarşamba günü Hamburg'da Çekya ile oynayacak. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Gazeteciler Sedat Bozkurt ve Berna Can, Politikest'te siyasetin gündemini ve kulisleri konuşuyor. Politikest'i kısadalga.net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.